Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalın yepyeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Işıklı Gaming'i yani Melih'i trolleyeceğiz arkadaşlar. Bugün yani şimdi gördüğünüz gibi Facebook'ta çağrıdayız. Melih'le beraber arkadaşlar, mikrofonda sessiz aldım. Melih'le beraber e, bilgisayar kontrol challenge çekecektik iki dakikalığına, hem ona hem bana. Ama ben Melih'e giriş yaptırmayacağım arkadaşlar. Bir trolleyelim dedim. Videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi başlayalım. Kanka. Kanki.
Efendim.
Tamam, yaptım yaptım, videoya başlayabilirsin.
Efendim. Efendim. Tamam, şu an bekle, senin aramanı şöyle aşağı alayım. Hmm. Şuradan da kendi kanalıma gireyim. Tamam, kendi kanalımda kendi face hesabımdayım.
Troll yapıyoruz gençler.
Şurayı da kapatayım. Tamam kanka. Kanal silme falan yok bak.
Tamam oğlum, Allah Allah, ne bağırıyorsun, bağırma.
He, bağırıyor mu git?
Bağırıyorsun tabi.
Tamam hadi. <clears throat> Tamam hadi başlayayım mı?
Başla kanka.
Bir dakika dur.
<laughs> Oğlum çok profesyonel gibisin şu an.
Son bir dakika.
Hadi hadi başlıyorum diye bana ha. üç, iki, bir başladım de bana. Duydun? Duydun mu lan?
Duydum duydum.
Ben mal gibi konuşurum yoksa sen de. <laughs>
Bekle dur. Son bir şey yapıyorum.
Ne? Arkadaşlar tur, bu troll pahasına güzel bir like sayısı bekliyoruz. Dur mikrofon sesini açalım. Hadi kanka başlatmıyor mu ya?
Tamam, önemli bir şey, dur be.
Lan ne önemlisi oğlum, ne yapıyorsun burada?
Bekle.
Kanka vallahi ben de iki dakika şu an açık yani. Ben tutuyorum buradan.
Ne açık?
Ya hani iki dakika kontrol edeceğiz ya.
He.
Ben tutuyorum buradan. İstersen kamerayı açıp göstereyim. Bak.
Bekle ben. Bekle bekle. Bakayım be. Dur. Ben göremiyorum da. Neyse.
Işık mı vuruyor lan?
Ha, görüyorum görüyorum. Görüyorum.
İşte ben de burada açık da. Aa, kapandı telefon anasını.
Ben de saatten bakayım.
Ya ben de burada açık işte oğlum ya aman.
Hı.
Hadi kanka ya bir başla artık.
Tamam kanka başlıyorum.
Abi adamı trolleyeceğiz.
on dokuz sekiz yedi altı beş dört, şunu da şuraya koyayım, üç iki bir sıfır.
Trolleyemiyoruz abi, hadi başla ya. altı beş.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, sus oğlum.
Ben Melih.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Melih, bugün sizlerle birlikte e, yanımda Umut var.
Ben Melih.
Umut'la birlikte arkadaşlar.
Ben Melih.
Oğlum sus artık ya.
<laughs> Ta kanka tamam, <laughs> gülme tuttu yeniden başla şuna.
Sen ağzına sıç.
Kanka bir motivasyon geldi ya.
Allah ya. Bekle dur.
Tamam hadi.
Hadi bismillah. <clears throat> Bekle dur.
Tamam. Başla kanka. Arkadaşlar bu sefer de diyeceğim ki ne diyorsun abla diyeceğim başladığında. <laughs> Güzel troll yapıyoruz. beş dakika falan trolleyip kapatacağız. Hadi kanka.
Umut bekle.
Ne oldu, sorun mu var?
dört. Ee, hazır mısın? üç, iki.
Hazırım.
Dur şunu da takayım da bak. üç, iki, bir, başlıyor.
Arkadaşlar hadi.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Ya ne oldu abla ya?
Ben Melih.
Ne oluyor ya? Hay tövbe.
Tamam kanka.
Oğlum bu ne ya? Bildiğin baskın yedik abi, bu ne ya? Başla şu videoya düzgünce ya.
Tamam bekle. Yani,
Bu ne ya? Babam girmedi <laughs> Allah'tan ki.
sabahtan beri benim de annem baskın yapıyor.
Ne oldu abla?
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Ne oldu? Oğlum ben bu ablamı döveceğim ha. Kanka geliyorum bir dakika. Elimi kanaya bulayıp geliyorum.
<laughs> Aynı ablamın adam gibisin.
Bıktım, bu ne abi ya? Allah Allah. Ben biz seninle şimdi video çekeceğiz ya.
Evet.
Arkadan bana şey diyor. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. <laughs>
Onun sesi gelmiyor buraya, tamam tamam.
Yok kanka ya, takta olduğu için mikrofon uzak, ona gelmez tabi.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Melih.
Merhaba arkadaşlar, ben Melih.
Bugün size <laughs> abi sus. Bugün sizlerle birlikte e, TeamViewer on iki Pro.
Adını bile söyleyemiyorum oğlum.
<laughs> Evet arkadaşlar, yanımda e, Umut var, Eğlenceli Amaz kanalından.
Kanka bence yeniden başla, şu TeamViewer'ı iyi söyle.
Efendim. TeamViewer. Tamam, TeamViewer.
Ben sana koy işte.
Burada kanka şeyin program ismi yazıyor. <laughs> Merak etme, okurum tam. TeamViewer, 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 TeamViewer.
Ben sana yazdım oğlum, benim yazdığım gibi oku. TeamViewer. Weaver gibi okuyacaksın.
Bakıyorum. Tamam bekle.
Arkadaşlar trolü birazdan bitireceğim. Son bir troll daha yapalım.
Kanka.
Efendim.
Başlayalım bak oğlum. Tamam.
Allah bak susacağım mı bak. Videoya başlayacağız şurada. Kanka susacağım diyor. Bilmiyorum da elinde de su var şimdi bana atacak diye korkuyorum da.
Tamam neyse, önemli.
Neyse atmaz inşallah.
dört, üç, iki, bir. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Melih.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melih.
Kanka lütfen sus. Neyse arkadaşlar.
Kanka girişini ben yapabilir miyim?
Ee...
Değişik olur.
Tamam hadi.
Tamam kapat videoyu, şimdi ben başlayacağım videoya. <laughs>
Şu an siliyorum. De ki hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melih oldu mu de Melih'te.
Tamam.
Öyle olsun. Var.
Tamam hadi. bir, iki, üç.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melih. Oldu mu kanka?
<laughs> Oldu oldu. Aynen.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, e, bugün yanımda Umut var. Eğlenceli Olmaz kanalından. E, bugün Umut'la birlikte e,
Melih. O lan ağzına sıçayım senin abla ya.
<laughs>
Ya oğlum ben Oğlum bu ne ya? Üf. Kızım sen bizi trollemek için mi doğdun? Çık lan odadan. Baba alın şu kızı. Vallahi mal ya bu kız. Baba ben bu kızı döverim. Ya baba bana ne vuruyorsun Allah Allah. Adam babam gelmiş bana vuruyor ablama vuracağım diye.
Tamam kanka. E, ben giriyorum o zaman.
Kanka dur dur. Kanka bu bir trolldü, şu an seni trollüyorum, video açık.
Abi şaka mısın yani?
Oğlum girişi yarım saattir o yüzden yaptırmıyorum. Ablam falan yok. <laughs> Videoya ne demek istersin?
Abi şaka mısın?
Yok kanka ben gerçeğim, şaka değilim.
Ya Rabbi ya.
Arkadaşlar güzel trolldü. Tabi giriş yaptırmadık ama olsun yani. Bir şey demek istiyor musun?
Kanalıma abone olun. <laughs>
Arkadaşlar kendinize bakın ve bay bay.